Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın videomda bir şeyler fark ediyorsunuz. Siz çok istediniz. Kamera arkasına eşim de sağ olsun aldı getirdi yaka mikrofonu. Çok fazla böyle şikayet oluşuyordu. Biz de dedik ki o zaman mikrofon almanın vakti geldi. Bugün e, Türkiye'de ikinci mağazası açılan İskandinav tarzı IKEA muadili olan ve fiyatları çok uygun olan mağazaya gezeceğiz. Ben sizlere uzun bir vlog çekmek istedim. Aynı zamanda mikrofon deneyimini de sizlere sunmak istedim. Cihangir şimdi evde uyuyor. Biz de dışarı çıktık hemen e, videolarımızı çektik. Aynı zamanda onu da takip ediyoruz camdan. E, bugün başlasın bakalım. Güzel bir vlog, güzel bir alışveriş olsun. Torium'daki şubesine gideceğiz. Detayları yine yolda ben sizlerle paylaşacağım. Şimdi sizlerle güzel bir tarif çekeceğim. Burada göğüs tavuk var. Patates, soğanları dilimledim. Birazcık sarımsak koydum. E, ballı, hardallı güzel bir tavuk sosu yapacağız. Mangal gibi oluyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum. E, biraz da yoğurt katmak gerekiyor. Benim yoğurdum yok. Şimdi buraya bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı bal, bir yemek kaşığı hardal birer tane koyuyoruz. Zeytinyağı gezdiriyoruz. Baharatlarımızı atıyoruz. Bir hatta iki yemek kaşığı da yoğurt girecekti. Bende yoğurt yok. Siz koyun ama. Baharatlarımızı atıyoruz. Ardından aynı sosun içerisine patateslerimizi sosa buluyoruz. Ve sırayla şimdi ben size göstereceğim. Dibine soğanlar, sarımsaklar, üstüne patatesler, üstüne e, tavuk. Şimdi arkadaşlar doğradım e, soğanımı, sarımsağımı böyle diterek koydum borcamın dibine, zemin yaptım. Burada da gördüğünüz gibi hazırladığım sosa patateslerimi de koydum. Önce patatesleri, üstüne tavukları yerleştireceğim sırayla. Patateslerimi dizdim. Üzerine de şöyle tavuklarımı dizeceğim. Kızlar üzerini tavukla sardım. Son kalan patateslerimi de üzerine tekrardan dizeceğim. Arkadaşlar üzerine fırın kağıdı kapatsanız çok daha güzel olur. Ben de fırın kağıdı da kalmamış. Ben o yüzden kontrollü bir şekilde pişireceğim. Ee, biraz fırın kağıdı istemediğim için. Annem uykusu geldi. Altını açacağım sonradan, üstünü kapatacağım. O şekilde pişireceğim. Ama siz fırın kağıdı da üstünü kapatıp pişirirseniz daha güzel olur. Cihangir bir posta uyudu, uyandı. Can'ın yanına koydum. Ee, şimdi de şu şeyleri dolapların içerisine asacağım. Çok güzel kokuyorlar. Cihangir galiba hayvanlarla tanışıyor. <laughs> Şimdi Torium A V M'ye geldik arkadaşlar. Ee, hadi Ömüş'üm gel. Bu arada yarın e, Simge'nin bebeğinin kırk mevlütü var. Ona bir hediye alacağım. Komşumuzun e, kızı doğum yaptı. Torunu oldu. E, kızıyla da konuşuyoruz sürekli. Ona da bir hediye alacağım. E, aldığım hediyeleri de sizlerle paylaşırım. Burada Elsiva var. Elsiva'nın bebek reyonundan alırım. E, normalde Migros'a çıksaydık belki Migros e, e-bebekten de alabilirdim.
Neyse şimdi şu mağazaya girelim, sonra hediyelerimize bakarız. Şimdi şöyle bir şey beğendim. Tulum ve tişört ayrıyeten arkadaşlar. E, ama burada Can şunu tutar mısın hayatım? Ama burada e, kız bebeklerinde özellikle çok güzel modeller yokmuş. Şunun şu kürkün tatlılığına bayıldım. Fiyatı da bence uygun, iki yüz elli T L. Bir de şu bakın trikoya bayıldım ben. Şöyle takım. Bir de bunun erkek versiyonu var. Hemen size onu da göstermek istiyorum. Ya çok tatlılar. Bakın şimdi. Sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu da erkek versiyonu. Cihangir'e bundan mutlaka alacağım. Ama o gün bugün değil şu an. Bir de şöyle takımlar varmış. Bakın. Bu da çok güzel. Mesela şunlar da çok güzel kışın. Hepsi çok güzel gerçekten. Şunun fiyatı neymiş? Böyle bir takım üç yüz elli T L. İlk defa Elsiva Home'un, e, Elsiva'nın bu kadar geniş çaplı oyuncak bölümünün olduğuna denk geldim. Güzel ama. Cihangir ondan korkmuş. Niye götürüyorsun çocuğumu? Korkutma. Ha, korkmuyor. Heyecanlanıyor. Heyecanlanıyor.
Esra Hanım.
<laughs> Arkadaşlar mağazaya geldik. Tam bir IKEA muadili İskandinav tarzı Pinterest modelindeki evlerin bütün aksesuarları bu mağazada. Ben sürekli Instagram'dan falan görüyordum merakla. Şu an ben de sizlerle gezmeyi bekliyorum. Fiyatlar da çok uygunmuş. Haydi gelin beraber gezelim. Mesela mağazaya girer girmez çok güzel yuvarlak olsun, kare olsun cam sehpalar, yemek masaları var. Aynı zamanda şuradaki konsollar da Ikea'yı gerçekten aratmayan konsollardan birisi. Ben çok beğendim. Fiyatlar da gerçekten makul. Aşk orada dur, şuradan yürüyeyim ben. Arkadaşlar ben bu koltuğa bayıldım. Şu koltuk zaten Ikea'dan çok tanıdık geliyor. Bu da aynı zamanda ama farklı renkleri vardı. Şu emzirme için bebek odalarına yakışır bir koltuk. Ben bayılıyorum böyle emzirme koltuklarına ve fiyatına bakıyoruz. üç bin beş yüz T L bence çok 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 uygun. Gidelim. Arkadaşlar şöyle ince ve detaylı araştırdığınızda gerçekten çok işe yarar ürünler var. Mesela şunlar böyle kapı girişinde, e, böyle ayakkabılarınızı falan giydiğiniz, şemsiyenizi hemen koyduğunuz gerçekten böyle küçük alanları hızlı değerlendirebilecek bir şey. Mesela biz de hayatım evimizi kurarken şöyle bir şey çok aramıştık. Çünkü kapının arkasına portmanto olmuyordu bizde. Böyle bir ürün çok aramıştık ve şu an burada görünce çok mutlu oldum. üç bin T L. Mesela burasının obje-, objeler de konulursa çok güzel olabilir. Gel.
Mağaza beklediğim kadar büyük değildi ama ürünler beklediğimden çok daha iyiydi. Ben böyle çok daha büyük bir mağaza bekliyordum ama içerisinde bulunan ürünler harikaydı gerçekten. Ben bayıldım. E, alışveriş yapmadım çünkü biliyorsunuz ki evim küçücük, tıkış mıkış her şey. Ama sizlere güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum. Torium'da bir de İstanbul'da bir yerde daha vardı. E, unuttum ama iki tane A V M'si var.
Buraya nasıl gelirler?
Buraya karşıdan, Söğütlü Çeşme'den, Uzunçayır'dan, metrobüsün olduğu her yerden Haramidere Sanayi Sitesi'nde inerseniz yürüme mesafesinde zaten Torium A V M'yi karşınızda kocaman ayağınızın dibinde göreceksiniz. Haramidere durağı değil, Haramidere Sanayi Sitesi. Sanayi durağı. Burası da arkadaşlar e, neydi? AliExpress'in satış şubesi gibi düşünebilirsiniz. mister Day ürünleri. E, AliExpress yurt dışı gibi. Mesela ilk etapta hemen şuradaki bulutlar dikkatimi çekti. Bunlar neymiş? Hemen bakıyoruz. Kilit mi? Anlayamadım. Mağaza çok güzel kokuyor. Ben mağazaların kokularına bayılıyorum. Yine buradaki böyle AliExpress tarzı ürünleri, sulukları, işte e, ne mataraları sizlere göstermek istiyorum. Hayvan konusunda aklınıza gelebilecek birçok ürün ve aksesuar bu bölümde. E, mutfak araç ve gereçleri konusundaki ürünler de o kadar çok geniş ki böyle seçeneklerden seçim yapma şansınız düşük oluyor. Mesela okul ihtiyaçları. Burada Amerikan servisler, runner'lar mevcut. Ve araba aksesuarları konusunda da birçok ürün yine bu mağazada. Fiyatları da fark ettiyseniz bayağı uygun. Şimdi A V M'den çıktık. Gülpınar sahile dedik ki şöyle gün batımında park sandalyelerimize oturup e, termosumuza da çay demlemiştik. Bir de yanımıza içecekler falan aldık. İşte su aldık, cips aldık falan. Cihangir'in muhtemelen gece uykusu gelecek ama e, kucağımda uyuturum böyle güzel deniz havasına, serine. Yanıma müslin örtüsünü de aldım. Gidip birazcık keyif yapacağız. Bayağıdır yapmayı planladığımız, bir türlü fırsat bulamadığımız e, şey keyfi yapacağız yani bugün inşallah. Uçak dönüş alıyor. <laughs> Uçağa bak ne güzel dönüş alıyor, görüyor musun? Şöyle gün batımı eşliğinde. Oğluşum da burada. Çoraplarını giydirdik. Müslün örtüsünü yemeğiyle meşgul. E, Gözdeler gelecek. Gözde ve eşi gelecek. Eşi belki. Eşi belki videolara görünmek istemez. Rahatsızlık vermek istemedim. Şöyle gün batımı manzara. <laughs> Arap ablanın manzarasıyla oldu. E, gün batımı manzarasıyla videoyu burada sonlandırmak istiyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.